Karagöz, Hacivat Doktor. Yazan Ekrem Bektaş. Oynayanlar Ercüment Balakoğlu, Ersin Sanver, İskender Bağcılar, Cengiz Küçükayvaz, Vural Buldu, Yaşar Özdemir. Müzik Taner Yüncüoğlu. Ses kayıt Fahrettin Yeltekin.
Karagöz'üm, çarşıya çıkmıyor musun?
Bugün çıkmayacağım, hastayım.
Olur mu ayol? Bugün komşu kadınlar gelecek.
Yahu ben hastayım diyorum, sen mahallenin kadınlarıyla eğlence düzenliyorsun.
Aa, öyle deme Karagöz'üm. Hem çarşıya çıkınca bir doktora görünürsün.
Doktorun bildiğini bizim Hacivat da bilir. Geçenlerde bir kitap almış, içinde bütün hastalıklar yazıyormuş. Oradan okuyup bütün mahalleliyi tedavi ediyormuş.
Deme Allah aşkına. Bizim arka bahçedeki komşunun anadan doğma gözleri görmüyormuş. Her doktora göstermişler. Bir de Hacivat baksa sevaptır. Belki bir köşesinde yazıyordur kitabın.
Ben şimdi kendi hastalığıma derman bulayım da ona sonra bakarız. Hadi ben gidiyorum.
Güle güle Karagöz'üm.
Bakalım Hacı Cavcav benim hastalığımdan anlayacak mı?
Merhaba baba.
Bu da kim yahu?
Hakkını helal et.
Aman evladım, bu helallik de nereden çıktı?
Ben gidiyorum baba.
Sakın bir yere gitme. Seni bu suratla yedi mahalleden kovarlar yahu.
Ben öbür dünyaya gidiyorum baba.
Hayrola evladım, bu dünyanın dibi mi çıktı?
Ah inan baba, öbür dünyaya gidiyorum.
Evladım sen bu kafayla evinin yolunu bulamazsın. Öbür dünyayı nasıl bulacaksın?
Baba anlamadın galiba. Ben ölüyorum, ölüyorum.
Bunu da nereden çıkardın yahu?
Hacivat söyledi, kitaptan okudu.
Hacivat mı? Ne dedi?
Verem olmuşum ben baba.
Hadi sen eve git. Ben o kitaba bir daha bakayım.
Olur baba. Hadi eyvallah.
Acaba sahiden veren mi olmuş? Neyse gidip Hacivat'a sorayım.
Bu gelen de kim yahu?
Uy, uy.
Vay canına, bizim Karadenizliymiş. Bu ne hal evladım, dünyadan bezmiş gibisin.
Öyle mi görünüyorum?
Bilmem, öyle görünüyor gibisin.
Demek doğru. Ben babamın yanına gideceğim.
Baban nerede?
Babam öbür dünyaya dur. Ben de gideceğim.
Ya millet öbür dünyaya kafayı takmış. Sana da mı Hacivat söyledi?
Hacivat söyledi. Kitaptan okudu da.
Peki rahatsızlığın neymiş?
E, bende bir ağrı var. Sağımdan gireyim, solumdan geçeyim. E, yürüyeyim yürüyeyim birdenbire durayım. Bir bakaysın ayağıma, bir bakaysın başıma. Uy başım demeye fırsat bulamadan hop karnımda, hop belimde. Bir bakaysın kolumda, bir bakaysın elimde. Ay, oy, <laughs> ciğerimde bulut var dedi.
Dur yahu dur, yavaş konuş. Ne dedi ne dedi? Yağmur yağacak desene.
Yo, hava mı bozdu?
Ciğerinde bulut var demezler, duman var derler, duman.
Ya o hepsi bir dur da, kısacası verem dur.
Sana da mı verem dedi.
Uy, sana da mı verem dedi.
Hadi hadi sen eve git bakayım. Ben Hacivat'a uğrayıp o kitaba bir daha bakayım.
Aman iyi pak Karagöz, ben eve gidiyorum.
Güle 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 güle. Bu Hacivat'ın kitabı beni de meraklandırdı yahu. Bir an evvel gidip göreyim şunu.
Ah, ah, ah.
Ne o öyle esmer oğlan, selam sabah yok mu?
Yok, mən ölürəm.
Allah, bir yolcu daha.
Mən hasta. Ana yok, baba yok, karı yok, çocuk yok. Mənə kim baxar?
Sen de Hacivat'a gittin galiba.
He, sen nereden bilirsin?
Ee, ben bilirim. Ne dedi sana?
Gözlerime baktı, vah vah dedi. Ağzıma baktı, eyvah dedi.
Ee,
Kuru yeme, sulu yeme, yağlı yok, yağsız yok, sıcak yok, soğuk yok.
demek perhiz dedi.
Yok, periz demedi, verem dedi.
Ya demek sana da verem dedi. Hadi sen eve git. Ben Hacivat'a uğrayıp o kitaba bir daha bakayım.
Ey, ben giderim.
Ha, ha, git git bakalım, güle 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 güle. Ee, işte Hacı Cavcav'ın evine geldik. Huu Hacivat!
Hoş geldin Karagöz'üm. Nasılsın? İyi misin?
Görmüyor musun Hacı Cavcav, nasıl olduğum belli değil mi?
Canım nereden belli olacak? Dıştan bakınca iyisin ama için belki iyi değil.
Öyleyse sen de ters çevir içime bak.
Canım adamın tersi döner mi hiç?
Ee, benim bazen öyle tersim döner ki.
Öyleyse döndür de bakayım Karagöz'üm.
Yahu hani senin bir kitabın varmış, okuyup okuyup hastalıkları iyi ediyormuşsun ya. O kadar okuduğuna göre benim rahatsızlığımı bir bakışta anlamadın mı?
Öyle deme Karagöz'üm. Sen rahatsızlığını söyle, ben senin hastalığını bulayım.
Yahu ben söyledikten sonra sen ne bulacaksın?
Efendim sen şikayetlerini söyleyeceksin, ben hastalığının ne olduğunu söyleyeceğim.
Ya demek öyle.
Elbet öyle. Anlat bakalım.
Anlatayım, öksürük var, ateş var.
Dışarı çıkıyor musun?
İyi havalarda çıkıyorum.
Yahu öyle değil Karagöz'üm. Yani tuvalete gidiyor musun?
Canım sana ne bundan?
Hastalığını bulacağız ya.
Tuvalette hastalık bulunur mu yahu?
Sen benim sorduğum soruya cevap ver.
Peki öyleyse gidiyorum.
Sık sık mı?
E?
Sık sık mı?
Hoppala.
Canım sık sık mı Karagöz'üm?
Sık sık. Evdekiler tuvalete girmeye sıra bulamıyor. <laughs> Komşulara gidiyorlar.
Canım o kadar sık gitme.
Olur olur, seyrek giderim.
Peki başka şikayetin var mı?
Var. Bitişikteki komşular bizim bahçeye çöp atıyor.
Canım öyle değil. Hastalığından şikayetin.
Ha evet, şuramda bir ağrı var.
Tamam anlamıştım zaten. Kitaba göre sen verem olmuşsun.
Deme yahu, eyvah! Çaresi ne?
Kitaba göre çaresi yok Karagöz'üm. Çok ilerlemiş bu.
İlerlemiş mi? Yani ben ölecek miyim?
Öyle görünüyor Karagöz'üm.
Şimdi ben ne yapayım Hacı Cavcav?
Ölmeden evvel bu dünyada ne dileğin varsa onları yap Karagöz'üm.
İyi öyleyse. Al sana bakayım.
Ah, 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 vurma Karagöz'üm.
Al sana bir tane daha.
Ah, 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 vurma Karagöz'üm, vurma.
Hatta birkaç tane daha. Al bakayım, al bakayım sana. Bu dünyada ne dileğin varsa yap dedi ya. Al bir tane daha.
Ah, ah, yapma Karagöz'üm.
Bu, bu dünyada sana iyi bir dayak atmaktan başka bir dileğim yok benim.
Ah, ah,
Al bir tane daha.
ah, aman of, ben kaçayım bari.
<laughs> Senin gibi doktor bozuntusu. Yarım hoca dinden, yarım hekim candan eder derler. Sen de milleti canından mı edeceksin yahu? Bu dayağın acısıyla o kitabı bir daha eline almazsın. Ben de gidip o zavallıları sevindireyim bari.
Kande akşamlayacak ol mehitaban bu gece vay. Ah kande akşamlayacak ol mehitaban bu gece vay. Aman ey, aman ey, aman ey, aman ey.
Ey aman aman oldum ehli teban bu gece yar, bu gece vay.